Amerika'da halk hareketi yükseliyor ve yükselmeye devam edecek. Yani bu hareketi sırf e, George Floyd adındaki e, o e, polis memurunun e, öldürülmesine bağlamak çok yanlış olur. Zaten e, Amerika'da e, biriken e, öfkeler vardı, biriken yoksulluklar vardı. E, son e, aylarda tabii koronavirüsle birlikte Amerikan ekonomisinin krizi iyice e, dibe vurmaya başladı. Amerikan e, rakamlarına göre söylüyorum. Bu koronadan sonra e, müthiş işsizlik e, maaşı almak için başvurular arttı. kırk milyon yeni e, maaş başvurusu, yani işsiz başvurusu olduğu belirtiliyor. kırk milyon e, Nisan sonu rakamları e, veya da Nisan-Mayıs rakamları. Tabii bu e, olağanüstü e, büyük bir rakam. Yoksullaşma var, işsizlik var ve zaten patlamaya hazır olan bir toplum vardı. Son bir yıl içinde bin yirmi dört Amerika, yani Kuzey Amerikalı ya da Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı, bin yirmi dört vatandaş polis tarafından polis kurşunuyla öldürülmüş. Bu yalnız polis kurşunuyla öldürülenler. Bakın bu bin yirmi dört e, vatandaşın öldürülmesini dünya duymadı bile. Ama e, şimdi birdenbire George Floyd'un e, öldürülmesi e, bütün dünyada büyük yankı yarattı. Daha doğrusu Amerika'da bir patlamaya yol açtı. Çünkü e, yani bir şişen e, birikimler vardı ve en sonunda e, bardağı taşıran damla oldu Floyd'un öldürülmesi. E, onun için bu e, polis öldürdü, öldürmedi. E, onun dışında e, af, e, af da dilese e, Amerika e, Güvenlik e, Emniyeti, ondan sonra Trump da e, ondan sonra ailesine e, mesajlar da yollasa Amerika'daki halk hareketi devam edecek. Bunu bir kere görmemiz lazım. Bu çok çok önemli.